Ünye Müftüsü Vedat Başsam, 22 Aralık Salı'yı çarşambaya bağlayan gece idrak edeceğimiz Mevlid Kandili münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Mevlid Kandili dediğiniz Hz. Peygamber'in doğum yıl, yılı, e, bir saniye bizim için de, insanlık için Hz. Peygamber'in doğması büyük bir rahmettir Allah'ın insanlığa lütfudur. Ha, yani doğum günleri, yıl, e, tabi belli insanların Ölüm, ölüm işte günlerin neyse o günler önemli günler çünkü birtakım insanlar var ki onlar nedir tarihe yön vermişlerdir insanlığın hayatında önemli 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 olan şahsiyetlerdir Hz Peygamber de onlardan Allah'ın lütfu olan önemli şahsiyetlerden ve çünkü İslam Peygamberle beraber hayat bulmuştur. Çünkü İslam'ın rol model dediği şey Hazreti Peygamber'dir. Ki Allah da Kur'an'da Peygamber sizin için en güzel örnektir diyor. Biz tabi Peygamber'in doğuş doğumu bizim için insanlığın doğumu olarak şey yapıyoruz. Ve bütün sadece Müslümanların değil bütün insanlığın hayatındaki bir takım o yanlış hataları kusurları olduğu ve peygamberden sonra yani risalet dediğiniz bu peygamberin göreviyle bunların artık yok olması gerektiği, insanlığın hayatı, insanlığın hayatı, insanlığın Müslümanlığı değil, Müslümanlar değil, insanlığın hayatında olmaması gerektiği. Çünkü insan bizden kerim bir varlıktır. Kerim, değerli bir varlık. Ki Kur'an da, İslam da aslında bu kerim varlığın yerini bir kez daha göstermeye yöneliktir. O yüzden peygamber olmadıkça peygamberin getirdiği Kur'an ve Kur'an'ı açıklayan o hadis dediğiniz mesajlarını hayata dahil etmediğiniz müddetçe insanlığın o kerim olan, değerli olan insanın yerini şey yapamazsınız ki bulamazsınız ve hakkını da teslim edemezsiniz. O açıdan peygamber bizim aydın ekmek su gibi hava gibi bizim ihtiyaç duyduğumuz örnek bir insan onun yani getirdiği mesajlar bizim için, Müslümanlar için çok gerekli. Müslüman olmayan insanlık için de, yani gayrimüslim dediğinde Müslüman olmayan insanlık için de onun getirdiği mesajlar çok önemli. Sadece çünkü sadece Müslümanların insanlığa, insana hitap ediyor çünkü Allah'ın Kur'an'da ve Peygamber'in hadislerinde. Peygamber'i anlayalım, Peygamber'i okuyalım ve Peygamber'in yolunda olabilmek için gayret sarf edelim diyor.